Günaydın arkadaşlar. Çocuklarım da geldiler. Biz çok erken uyandık. Şu an saat burada 7. Hatta var ya, güneş öyle bir yüzüme vuruyor ki.
Ana havuz.
Ama çok güzel bir hava var. Anneciğim havuz olur mu? Havalar artık soğudu. Bugün hava çok güzel burada. Güne de çok güzel başlamak istiyorum. Eşim evde bugün. Şimdi pizza hamurunu yoğurdum ben çocuklarım içerideyken. Pizza hamurumu yoğurdum. Bugün pizza yapacağız. Pizza günümüz. Böyle çok nadir de olsa pizza yiyoruz. Bazen hatta sosis salam yemeyin diyenler oluyor ama sadece pizza yerken yiyoruz arkadaşlar. Pizza dışında yemiyoruz yani öyle şeyler. O kadarcık da olur diye düşünüyorum. Tabii olmasa iyi ama o kadarcık da olur. Bu hafta çok zorlu bir hafta geçirdim. Aslında dün bir tık rahattım sadece. Hatta 10 gün, bir hafta da değil. Ben bu hafta Aydın'ı sütten kestim arkadaşlar. <laughs> Çok büyük korkumdu. Çok zorlanacağımı düşündüm. Benim için çok zorluydu çünkü Aydın uyuma alternatifi vermiyor bize arkadaşlar. Hiçbir şekilde, sadece emerken uyuyor. Onun dışında uyuma alternatifi vermiyor. 10 gün boyunca efendim
Anne, cover, anne,
kam kam diyor bak.
o, o,
Ne istiyorsun? Tamam geliyorum, bekle bir. Hadi sen git, ben geliyorum. Git, ben geliyorum. Tamam mı?
anne, cover.
Dur ben bir kamayayım ona bir. <laughs> Ne oldu?
Wa, o, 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 o.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu? Tamam. Mutlu musun? Arkadaşlar ev var ya darma, şu an topladım yattım bir akşam. Ama işte yarım saatlik bir çocukların <laughs> maruziyeti kalınca ev bu halde oluyor. Hatta dün çok temizlik yaptım. Böyle şu camlar var ya, onları buharlı temizleyiciyle temizledim. Tertemiz oldu. Neyse konumuza dönelim. Çok bölük pörçük oldu. Çok zorluyor beni. İnanın Alim'i 2 günde sütten kesmiştim. Çünkü o sallayarak falan da uyuyordu. Öyle bir alternatif sunuyordu. Ama Aydın o alternatif sunmuyor. Ve inanılmaz inatçı. Gece boyu ağlıyor. Gündüzü kestim, geceyi kesemiyorum. Gece boyu ağlıyor sabaha kadar. Artık diyordum ki yani komşular çocuğa bir şey yaptığımızı sanacak. O kadar çok ağlıyor. Dayanamıyordum. 1-2 verdim, 1-2 verdim. En azından gece uyuduktan sonra 1-2, 1-2 verdim. Sonra vermemeye başladım. Bana yani çok zorladı. Bir de şey yapmak istedim. Yani korkutarak bırakmak istemediğim için konuşa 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 bırakmak istedim. En sonunda dedim biraz sirke falan yardımı <laughs> alayım. Çünkü çare bırakmadı bana. 10 gün boyunca uyumadım. Çok zordu. Sağ olsun eşim hafta sonu olunca kendi gece uyumadı. Aydın'ı aldı. Sonrasında ben bir gün uyudum. Bir rahatladım. Çünkü İnsan o kadar uzun süre uyumayınca sinir stres basıyor. Çok zor bir şey uykusuz kalmak. Yeni doğum yapan anneler <laughs> bilirler bunu en çok.
En sonunda 10 günün sonunda muvaffak olduk arkadaşlar. Artık almıyor. Şükürler olsun. Hamdolsun. Yani bu <laughs> video paylaşılana kadar iyice bırakmış olur diye düşünüyorum. Çünkü 2 gündür emmiyor. 2 günden sonra dönüş olmaz inşallah. Yani tekrar ağlamaya başlamaz inşallah. Ama iyiyiz şu anda. Yani ama gerçekten hiç bu kadar zorlandığımı düşünmüyordum. Alim'de bezi bıraktırırken çok zorlanmıştım. Aydın'da da sütte çok zorlandım. Her çocuğun huyu farklı olduğu için her anne farklı şeyde zorlanabiliyor. Şuna bakın, her tarafım sivilce doldu yani stresten o kadar. Aslında sivilce değil, yoldum yani. Stresten böyle elim gitti böyle, yoldum. Neyse ki bunu da atlattık hamdolsun. Bugün de bir pizzayla <laughs> taçlandırıyoruz. Şimdi pizzayı yapmaya gidiyorum. Hatta beraber yapalım. Kızlar, hamurum öyle güzel kabarmış ki ama Aydın arkada ağlıyor. Nasıl yapacağım bunu bilmiyorum şu anda. Bakın fosur fosur. Ben bir Aydın'ımı bir susturayım. İstediğini vereyim. Bak baban gidiyor. Bay bay yap babaya.
Hadi bay bay.
Hadi hoşça kalın babası.
Hoşça kalın.
Ay, hadi hayırlı haberlerle gel aşkım. Nuri bir görüşmeye gidiyor da bizim için önemli. İnşallah hayırlı haberlerle gelir.
Hadi geliyorum mama.
Size yakında sürpriz bir haberimiz var inşallah.
Kızlar, pizzamız hazır. Bakın. Bol malzemeli, tam bir anne pizzası. Bir de üzerine kekik attım. Kekiği çok seviyorum çünkü pizzada. Şimdi ilk önce iki tane şöyle kalın şeyim var, tepsim var. Onları süreceğim çünkü bunlar biraz zor pişiyor. Pizza tepsi maalesef yok. Pizzamız çıktı. Biz bir tepsiyi bitirdik. Bitirdikten sonra video çekmek aklımıza geldi. Aha.
Abi biz bu pizzayı nasıl yiyoruz ya, anlamıyorum ya. Koskoca tepsi bitti.
Her yaptığımda böyle şey yapıyoruz. 2-3 tepsi falan yapıyoruz. Anca kesiyor bizi zaten. Ama arada bir yapıyoruz. Her zaman değil. Yaptığımızda da kaloriyi tam anlamıyla alıyoruz, değil mi? <laughs> Teacher mı? Teacher mi yaptı, sen mi yaptın? Beraber mi yaptınız? <laughs> Ay, Aydın. Tırmanıcı Aydın seni. Hadi bakalım. Buradayım, buradayım. Sakin ol. Araba geliyor diye bir şey yaptın. Aferin benim akıllı oğlum. Alim'i hatırlıyor musunuz? Aydın'ın yaşındayken böyle kucağımdan zorla inip yollara atlardı. Alim, arabamız bu tarafta. Arabamız bu tarafta anneciğim. Evet. Aydın abini takip et. Takip et anneciğim. Evet. Nerede arabamız? Hadi gel. <laughs> Arkadaşlar, Aydın'ın küsüşüne bakar mısınız? Bak küstü gidiyor. Aydın nereye gidiyorsun? Niye küstün? <laughs>
Ama kesiyor.
Evet, küsüyor değil mi anneciğim? Hadi gel. Alim arkadaşını gördü, selam veriyor.
Aydın küsmek bitti mi? Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Alim'i okuldan aldım. Bugün Alim'in toplantısı var ve toplantı saatinde de 40 dakika falan var. Nuri'nin gelmesini bekleyeceğim. O evrede çocuklarımı markete falan götürmek istiyorum. Biraz vakit geçirmek istiyorum onlarla. Şimdi eve gitsem zaten eve git gel hiçbir anlamı olmayacak. En azından bir şekilde şurada park falan var. Parkta falan vakit geçirelim. Hem Nuri'yi beklemiş olalım. Öyle yani. Bugün toplantıya özel hazırlandı. Nasıl olmuşum? <laughs> Öyle yani şu an ilk toplantılarımız falan ya, böyle çok heyecanlıyım. Bakalım Alim'i çok merak ediyorum.
Diyorum çıkarmayın.
Geçen gün karne aldı Alim. Karnesi çok güzeldi. Ve karneler burada böyle not şeklinde değil, yani çocuklara not vermiyorlar bu konularla alakalı. Not şeklinde değil de böyle yapabildikleri ve yapamadıkları, yani örnek veriyorum adını sorduğunda söyleyebiliyor, soyadını söyleyebiliyor. İşte arkadaşlarıyla grupça etkinlik yapabiliyor, yapamıyor falan. Ya da bunun için üzerinde çalışıyor. Başarılı ya da yani başarılı, başarısız ya da not tarzında gibi değil.
Hadi.
O yönü gerçekten hoşuma gitti. Çok güzeldi ve en ufak ayrıntıya kadar dikkat etmişler.
Yapıyorum.
Okul bu konuda çok güzel. Bizim şu an gönderdiğimiz okul çok ayrıntılı ve çocuklarla ilgili çok iyi çalışmalar yapıyor. Ve Alim'de çok güzel gelişmeler oldu yani bu konuyla alakalı. O yüzden inanılmaz mutluyum. Öğretmenleri çok ilgili, çok güler yüzlüler.
Gel.
Ya ama şöyle bir durum var. Alim yakında kindergarten var burada. Normal anaokulu. Normal anaokuluna geçecek bu. Anaokulu öncesi okuluydu. Anaokuluna geçecek ve orası devletin, yani nasıl olacak bilmiyorum. Şu an gönderdiğimiz özelde. Devletin nasıl ilerleyecek, nasıl olacak, eğitim nasıl bilmiyorum ama gerçi bu şehrin en yüksek puanlı okulu bizim olduğumuz semtte. Daha önce de söylemiştik. Çocuklarımız eğitim önemli olduğu için biz en iyi semtlere baktık ve orada oturmaya çalıştık. Yani kirası pahalı olsa da hem güvenlik açısından bu çok önemliydi bizim için, hem de çocukların eğitimi açısından. Çocuğu okula gönderdiğimde en azından güvenebileyim. Bilmediğim bir ülke, bilmediğim bir şehir ve Amerika'nın dediğim gibi güzel yanları var ama çok tehlikeli yanları da var. O yüzden en önemlisi güvenlik ve çocuklarımızın eğitimi. Bu açıdan güzel. Yani şu an gönderdiğim okul güzel ama kindergarten konusunda biraz korkuyorum. Yani şimdiki yeni nesil çok çok farklı. Biliyorsunuz okulda böyle zorbalıklar oluyor vesaire. Hani Türkiye'den biliyorum ben bunları. Amerika'da nasıl şu an hiç bilmiyorum. Zaten dilini, kültürünü, bir şeyini bilmediğim için bunu daha hiç bilmiyorum. Ne yaşayacağını bilmiyorum. Yani Türkiye'deyken, kendi ülkemdeyken bile bu konudan korkuyorken şimdi farklı bir ülkedeyken ekstra korkuyorum. Ama en azından İyi bir okula gönderme seçeneğim burada şükür olsun ki böyle bir imkanım olmuş oldu. Umarım böyle devam eder. Ve umarım yani sonuç olarak ne kadar iyi okula gönderirsen de iyi insanlarla karşılaşması çok önemli. Hep annelerimiz öyle dua eder ya böyle, Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. İnşallah evlatlarımızı, hepimizin evlatlarını Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Talihli, güzel bir kader yazsın. Çünkü biz elimizden geldiği kadar onları Allah koruyor. Biz yapabildiğimiz kadarını yapacağız Allah'ın izniyle. Gerisi artık Allah'ın takdirine kalmış bir şey. <laughs> Alim de beni dinliyor, çok tatlı. Annem. Şimdi oğullarımı parka götüreyim. Yaklaşık yarım saatlik vaktimiz var ya da markete gideceğiz, ikisinden biri işte. Aslında size yolu çekmek istiyorum ama camım o kadar kirli ki arabayı yıkatmaya götüremedim bir türlü. <laughs> Biz parka geldik. Benim oğlum nasıl oynuyor bakın. Haydi. Aydın Star elinden tutmak istedi. Evet. Bu tarafa mı gelelim? Tamam. Ha, sen suyla oynayacaksın. Buraya basınca mı oluyor? Yok anneciğim. Aa, su bitmiş anneciğim, su bitmiş. Su bitmiş. Bakayım. Su bitmiş Aydın, gel bu tarafa bakalım.
Oh.
Bak su bitmiş anneciğim. Bitmiş. Bak bitmiş, su bitmiş. Hadi gel parkta oynayalım hadi. Hadi gel. Gel bak abinin yanına gidelim. Abin nerede?
Mommy, can I draw?
Efendim? Evet şimdi babasını bekliyoruz.
Right.
Alim az kaldı. Burada parktayız. Toplantıya 1-2 dakika kaldı. Nuri yetişmek için çabalıyor. Ben dedim sakin ol. Kaza maza yaparsın, Allah göstermesin. Aydın'da çok uyku saati geldi. Evet, şimdi öğretmene bir gözüktüm içeride. Diğer velilerle görüşüyordu. Ne oldu?
Can I draw? Right here.
Aydın hadi gel kaydıraktan kayalım mı? Slide yapalım hadi. Hadi Alim slide yapalım.
Kaydırakta. Kaydırak var.
Evet.
Mommy, we don't have swings.
Evet.
We don't have swings in the playground. Look, I see swings. Look, I see swings. I see it. I don't see it anymore. I don't see it.
Nerede görüyorsun hani?
Bir şey görmüyorum. I see it. I see it. I see slides, but I sleep. I see.
Çok heyecanlıyım. Umarım Nuri yetişir.
Yetişmezse de artık anlamadığım şeyleri translate yapmaya çalışacağım. Anladıklarımı anlatıp anlayıp cevap veririm. Artık kendi kendime zaten idare etmeye çalışırım yani. O kadar özgüvenim var <laughs> şükür, onu sağlayabilecek kadar biraz İngilizce öğrendik artık da. Yazabilirsin anneciğim. Hangi V yapmışsın?
Yeah, there.
Evet. E yap bakayım. E. Ya.
A
L yap. L.
L
Ah! Yetişti baban.
Nine.
<laughs> Kay bakayım.
Hay bakayım.
<laughs>
Vay. Tamam, nereden buraya mı gireceğiz?
Evet.
Tamam.
Ha, oradan değil, ben geliyorum, sen gir. Gir bak bakayım. Arkadaşlar toplantıyı çocukların duymaması gerekiyormuş. O yüzden çocukları aldım çıkardım ben.
Bobby, what up, bro?
Ama Aydın her şeye küsüyor ya. Ne desem küsüyor. Bak orayı yapma diyeceğim, gene küsecek şimdi.
Look.
Meraktan çatlayacağım şimdi. Uzun sürdü. 10 dakika olması gerekiyor. 20 dakika konuştu ya Nuri. Diğer veliler 10 dakikada çıktı. Neler söylüyorlar acaba? İlk bir içerideyken anladım biraz da işte Alim'in dil konusunu falan konuştular. Türkçe konuşuyor bazen falan diyor öğretmeni. Yani zaten diğer Türkiye'deki kreşte de İngilizce konuşuyordu. Burada Türkçe konuşuyor. <laughs> Biraz karıştırdı mevzuları. Arkadaşlar Nuri çıkmış bana anlatmış da bazı şeyler var çok komik. Nuri anlatsın istiyorum.
Evet, Alim'in şey şükran yemek yapacaklar. Alim Müslüman diye balık yiyecek dediler. Tabii ki balık demediler, <laughs> fish dediler. Alim de orada gitti, isimde balık yazmış. Ve balık Ü ile yazdı. İ ile değil, yani doğrunu yazdı. Sonra öğretmen meraktan bunu baktı.
Aşkım nasıl yani? Balık mı yazmış Alim?
Yemek yiyecekler. Herkes yiyeceğin yemek yazıyor.
He.
Alim fish yiyecek, fish verecekler dediğinde Alim'in yerine balık yazdı Alim.
He.
Alim söylüyor balık, ben balık yiyeceğim diyor ve orada balık yazdı.
Bir de arkadaşlar Alim'in bir şeyi var.
Öğretmen baktı, aa balık fishmiş. <laughs> Demek ki doğru yani.
Hoca artık Alim'in bazen şey...
Sonradan da fark etti Alim'in isminde de i'lerde de o yüzden I yazıyor. Öğretmen diyor ki Alim iki L ile yazıyor. Diyor ki bazen L mi yazıyor? Çünkü L de küçük
Well, they're right
Evet, evet.
L böyle.
here. Bye, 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 bye.
Öğretmen hayran kaldı ya. Alim'in İngilizcesi falan şok oldu yani. Türkiye'de diyor ki sadece sen mi İngilizce dedim. Evet, sadece ben İngilizce konuştum. Biz burada verirken İngilizce dil sorunu olur falan dedik.
Ve bize diyorlardı ki biz Türkiye'de pedagogla görüşüyorduk.
Yani dikkat etsinler diye.
O diyordu ki sadece tek dili öğretin, ikinci dili öğretmeyin.
Aha.
Hep söylüyorlardı. Burada o hocaları Alim'e hayran kalmış. Bir, Türkçe olarak alfabeyi biliyor. İki İngilizce olarak da alfabeyi biliyor. Sadece P ile Q'yu karıştırıyormuş değil mi Nuri?
Evet.
Öğretmen hayran kalmış Alim'e.
Diyor
O kadar her şeye hakim ve biliyor ki ama hareketliliği var işte biraz.
Hadi gidiyoruz. Let's go guys.
Arkadaşlar ben kursa gittim, geldim. Şimdi de markete gidiyorum. Kroger'a geldim. Çünkü Nuri ekmek istedi benden. Dedim gelmişken bari market alışverişini de yapayım. Market alışverişini de yapacağım. Kızlar arabamın kirine bakın ya. Vallahi bir yıkatamadım. Aldıklarımı da buraya ata atı verdim. Şimdi gidiyorum çünkü hava bayağı karardı. Artık gece yarısı oldu. Saat 9'a geliyor. Artık evime gitmek istiyorum. Burada böyle hiç bu saatlerde dışarı çıkmadım. Ya bu saatlerde kendi başıma hiç bulunmadım ama bugün ilk yani. En fazla 7 falan eve gidiyordum. Aa, gerçi yazın saat 9'da yani 8'e doğru falan hava daha kararmamış oluyor gerçi, o da var. Öyle. Şu kire bak. Yarın arabayı yıkatmaya gideceğim.